Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Bir kahraman istirahat nedir bilmez. Hazırla kendini. Jet yumruk. Ne için savaştığını unut. Kahraman inci.
Bir düşmanı katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bu belden huzura erene dek yumruklarım asla dinlenmeyecek.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Haylazlık edecek zaman değil.
Kuleniz saldırı altında.
Hazırla kendini.
Yardımsız skor.
Bu yumrukları yiyip yaşayan henüz olmadı.
Toplan! Anlaşıldı. Anlık infaz. Eline sağlık. Takımın lordu katletti.
Muhteşem hasar. Bu çok iyiydi.
Büyük ya da küçük, insan ya da robot, herkes kahraman olabilir.
Takımın bir kule yıktı.
Paçayı kurtaramayacaksın.
Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı.
Halkı tahliye edin.
Harika oyun.